Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Aralık ayının ilk yarısında okuduğum kitapları tanıtacağım. Hemen kitaplara geçiyorum. İlk okuduğum kitap Don Quixote'un birinci cildini okudum. Don Quixote'a Kasım ayının zaten sonunda başlamıştım. Ve birinci cildini bitirdim. İkinci cildine de başladım ama henüz daha çok ilerleyemedim. Don Quixote şöyle ki çok fazla şövalyelik hikayeleriyle ilgili kitap okuyup kendini şövalye sanarak kitaptan okuduğu kadar bu arada şövalyelerle alakalı bilgisi var. Bir maceraya çıkıyor. Bu maceralarını okuyoruz biz kitapta ve kitabın içinde çok fazla farklı hikayeler de var. Yani başkasıyla karşılaştığında ona anlatılan hikayeler, kendi anlattığı hikayeler tarzında böyle yerler de var. Ben bunu beğenerek okudum fakat hani komik bir kitap şeklinde olması gerekiyor. Yani genelde o şekilde yorumlar var. Fakat ben de bu kitabı çok açıkçası gülerek okuyamadım yani. Biraz üzüldüm bazı yerlerde Don Quixote'a acıdım daha doğrusu. Yine de gayet keyifli bir kitaptı. Ama ikinciyi hemen okuma isteği oluşmadı bende. Biraz boğdu beni bu bittiğinde. O yüzden biraz aralarını açtım. İkinci kitabım Melisa Kesmez'in Bazen Bahar isimli kitabı. Ben Melisa Kesmez'den daha önce Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz'i okudum. Bazen Bahar ona kıyasla daha çok beğendiğim bir kitap oldu. Daha keyif alarak okudum. Çünkü içinde birkaç tane öykü beni cidden böyle çok etkiledi. Belki onunla alakalı da olabilir. Yani sonuçta kitabı sevmek biraz da içinde kendinden bir şeyler bulmakla alakalı. Öykülerin isimlerini hatırlar mıyım? Evet. Telefon Kulübesi, Bir Bahçeyi Beklemek ve Yılbaşı Ağacı. Üçünü de ben çok beğendim. Öykü sevenlere tavsiye ederim Melisa Kesmez'i. Diğer kitabım Harry Potter ve Lanetli Çocuk. Yani benim jenerasyonum 92 doğumluyum ben. Zaten Harry Potter'la büyümüş bir jenerasyon ve ben gerçekten Harry Potter'la büyüdüm. Kitaplarını defalarca okudum, filmlerini defalarca izledim. Ama bu kitap çıktığında biraz açıkçası korktum. Çünkü çok sevdiğim bir şey ve onunla ilgili yeni bir şey çıkması hem çok heyecanlandırıcı hem de o kafanızdaki bir şeyleri kırması da kötü. Yani biraz tehlikeli bir şey bence bu. Ve o yüzden biraz ön yargılı yaklaştım ilk başlarda. Zaten Rowling tarafından kaleme alınmamış olması da ayrıca beni bir korkuttu. Fakat okudum. Yani beni sadece o dünyaya döndürmesi, böyle sevdiğim insanlarla karşılaştırması, tekrardan o kişilerle ilgili bir şeyler okumam. Sadece bu bile yetti bana açıkçası. O yüzden ben beğendim bu kitabı. Harry Potter severlere de tavsiye ederim.
Diğer kitabım Robert Burton'un Melankolinin Anatomisi. Okuyamadım kitabın ismini. Bunu Aylak Adam yayınlarından almıştım TÜYAP'ta. Bu kitap 1620'lerde kaleme alınmış ve gerçekten başlığıyla içeriği %100 uyuşan bir kitap. Melankolinin anatomisini anlatıyor. Fakat bu kitap yaklaşık 5-6 cilt, 5-6 fasikül şeklinde basılacak. Bu daha birinci fasikülü. İlk başta şu an melankoliyi tanıtma ve organları tanıtma şeklinde devam etti bu kitap. Diğer kitaplarda sanırım melankoli organlarımızı nasıl etkiliyor, bizi nasıl etkiliyor fiziksel olarak, ruhsal olarak bu şekilde devam edecek. Kitabın içinde yazarın kitapla ilgili düşünceleri, böyle yazarın çizimleri ve önde yazdığı bir yazı var. Kendi kitabıyla ilgili yazdığı bir ön söz var. Ön söz, o çizimler, o şiirler o kadar tatlıydı ki ben sadece oradan bile kitabı vuruldum. Diğer fasiküllerini de merakla bekliyor olacağım. Bu arada çevresini de çok beğendim. Diğer kitap çok aşırı beklediğim Ece Temelkuran'ın Bütün Kadınların Kafası Karışıktır. Olmadı. Yani sevemedim bu kitabı. Sevemedim de değil. Yani çok fazla içinde gördüğünüz gibi sevdiğim yer var, işaretlediğim yer var. Hoşuma giden çok fazla tespit var. Çok güzel böyle vuran şeyler var ama kitapta genel anlamda bir olmamışlık var. Bunun nedeni ne bilmiyorum. Gerçekten anlayamadım. Ya çok fazla beklediğim, çok fazla belki umutla beklediğim için, beklentiyi yükselttiğim için de olabilir. Yani istediğim etkiyi vermedi açıkçası bana. Ece Temelkuran'ın zaten ilk kitabıymış. O yüzden de hani asla zaten yazarlığına karşı söylediğim bir şey yok. Fakat ben uyuşamadım. Diğer iç kitabı ve kıyı kitabını umarım bundan daha fazla severim. Bu arada biraz kitaptan bahsedeyim. Kitap şu şekilde zaten böyle küçük küçük bölümlerle sizi zaten şiir metin şeklinde geçiyor. Evet. Böyle. Deneme değil tam anlamında. Gerçekten şiir metin. Konusu da konusu çok anlatılabilecek bir konu değil aslında. Bu şekilde eğer merak ediyorsanız bakın mutlaka. Zaten çok kısa ve çok rahat bir saatte bitirebileceğiniz bir kitap bu.
Diğer kitabım Sinan Sülün'ün Kara Hindiba isimli öykü kitabı. Şimdi şöyle bir sorun var bu kitapla <laughs> ilgili. Ben Sinan Sülün'ün ilk önce bu ilk kitabı, ikinci kitabı da Kırlangıç Dönümü. Ben ilk önce Kırlangıç Dönümü'nü okudum ve ben Kırlangıç Dönümü'nü ciddi anlamda çok sevdim. Yani o kitap beni çok etkiledi. O kitaptaki karakter yaratması beni çok etkiledi. Bayağı beğendiğim bir kitap olmuştu okuduğum zaman. Ağustos'ta okudum yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bu kitabı beğenemedim. Yani ilk iki öyküsünü, ilk öyküsü ismi çok aklımda değil. Hemen bakıyorum. İlk öyküsü Aralık. Aralık öyküsünde bir karakterimiz var. Karakterimiz böyle suskun, çok acılar çekmiş tarzında böyle bir ne denir ona, ıssız adam triplerinde bir adam. O hikaye bir kere bana çok klişe geldi. Yani bilmiyorum, etkileyemedi ki benim böyle şeyler çok etkiler, böyle her şeyden etkilenmeye yer arayan bir insanımdır. O hikaye etkilemedi. Mavi Pelikan o olumsuz anlamda etkiledi. Yani onda da ne istediğimi, yani ne beklediğime bağlı olarak belki de biraz çok yaşadım açıkçası. Son hikaye, Kara Hindiba isimli hikayeyi de ikisinin aksine çok beğendim. Yani kitabı okumama değdi o hikaye. Gerçekten çok beğenerek okudum. Zaten benim çokça üzerine düşündüğüm bir şey bu. İnsanın yaptığı seçimlerin, çok küçük bir seçimin bile hayatımızın gidişatını nasıl değiştireceğiyle alakalı bir hikayeydi. Onu çok içime sinerek okudum. Diğer hikayeler gerçekten beğenemedim. O yüzden bu kitap çok beklediğimi alamadım. Ama Kırlangıç Dönümü'nü herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir romandı. Ve bu ayın ilk yarısında okuduğum son kitap Hemingway'in Silahlara Veda isimli romanı. Ben Hemingway'den daha önce Yaşlı Adam ve Deniz'i okudum. Ve gerçekten o bir romanda yani bulup bulabileceğim en yalın anlatımdı Yaşlı Adam ve Deniz. Bunda da aynı şey geçerli. Gerçekten Hemingway'in dili o kadar hafif ki böyle kitap kayıp gidiyor. Yani hiç böyle okumak için bir zorluk hissetmiyorsunuz. Herhangi bir kendinizi böyle bir cümleye kalkıp 30 kere okumanıza gerek yok. Çok ince, çok yalın bir dili var. Ve bu güzel anlamda bir yalın dil. Bu kitap Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndaki ismini unuttum karakterin, çok özür dilerim. Bir karakterimiz var. Bu karakter Birinci Dünya Savaşı'nda cephede ve bunun yanı sıra kitapta o karakterin bir aşk hikayesini okuyoruz. Bir taraftan savaş ve bir taraftan o aşk hikayesi giriyor araya. Kitabın güzel tarafı karakterimizin bir kere savaş karşıtı bir insan olması. Genelde kitapta geçen şeylerin çoğu savaş karşıtı olması. Hemingway kendisi isteyerek Birinci Dünya Savaşı'na gitmiş. Kendisi isteyerek Birinci Dünya Savaşı'nda yer almış. Ve sonra bu şekilde bir kitap çıkmış ortaya. Kitabın sonlarına doğru biraz savaştan kopup bir aşk romanı gibi ilerlemeye devam ediyor. Yani tabii ki de karakterlerdeki o savaşın etkisini çok net görüyoruz. Benim çok beğendiğim bir kitap oldu. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Hazır buradayken bunları da göstereyim. Şu an okuduğum kitaplarda Don Quixote'un ikinci cildi. Buna başladım. Sapiens'i okuyorum. Bir yandan gözüküyordur umarım. Ve bu Poe'nun tek cilt öykülerini okuyorum. Yaklaşık herhalde bir 8 aydır falan okuyorum. Benim videom bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Herkese iyi okumalar.